Yok. Temizleyince de aynı. Tabii hiçbir kız sana bakmaz oğlum. Şu haline bak. Çalı süpürgesi gibi saçlarım var. Nasıl olacak? Nasıl yapacağız ya? Üf. Of.
Süzük. Nasıl olacak abi? Bu senin saç sorunsalını nasıl çözeceğiz abi? Baksana marula bağladın yine.
Evet abi ya. Senin bu saçların bizim içimize dert oldu be.
Hadi ya. Kötü mü gözüküyor? Ya şunları şöyle atınca kısa gözüküyor biraz galiba.
Kötü mü dedin sen? Kötü mü dedin? Oğlum senin bu saçların Erol Büyükburç'ta bile yok be.
Hadi ya. O kadar mı kötüyüm ya?
Abi o kadar değil ya. Daha da kötü. Kötünün kötüsü. Ama ben yine de sana güzel bir haber verebilirim.
Nedir o?
Süzük. Çaktırma ama bizim yan sınıftaki çocuklardan birinin babası çok kalite bir berbermiş.
E'si var mı abi? Adam gidiyormuş Londra'ya, öbür taraftan İtalya'ya gidiyormuş. Ricky Martin'in saçını bile bu kesiyormuş. Altın tarak.
Evet. Adam mübarek altın tarak be.
He.
Çocuğu da var. Bizim çocuk işte anlıyor işten böyle yazın babasının yanında takıla takıla. Şş, hatta okula böyle makasla falan geliyormuş lan, alet edevatla.
Hadi ya.
Tabii abi.
Beyler. Beyler. Söylesenize ona benim saçlarımı da kessin.
Olmaz abi. O iş yaş.
Ya keser be Kopil. Bence keser abi, söyleriz.
Keser.
Olur mu abi? Adamlar klas çalışıyor. Klas.
Ya beyler siz yaparsınız ya. Şöyle yakışıklı olayım. Ya, yapın ya. Hadi.
Yapar mıyız?
Belki bağlarız lan.
Evet çocuğa bir rica edelim.
Olur belki.
Keseriz, olmadı bir şeyler yapacağız. Hadi.
Bak. Bak. Bekleyin kızlar. Yakışıklı süzme geliyor. Dıptıdın.
Evet. Süzüm. Yakışıklı.
Şş, artık konuşmayacak mısınız Ortega'yla?
Hiç içimden gelmiyor tövbe. Çok kırıldım.
Aman boş ver gitsin. Erkek işte hata yapar. Aman affet gitsin.
Çok affettim onu. Artık affetmeyeceğim.
Yakışıklı. <laughs> Geleceğin yakışıklısı.
Güzel güzel.
Merhaba.
Oturun çocuklar. Evet. Bugünkü dersimiz kıyamet. Kıyamet nedir? Nasıl kopacak? Alametleri nelerdir? Halimiz nice olacak? İşte onları anlatacağım.
Efendim, kıyamet ve işte o gün gelecek, İsrafil aleyhisselam borusunu öttürecek ve kıyamet kopacak. Evet çocuklar, bu ders burada bitti. Şimdi bir dahaki derse şeytan taşlarken etrafındakileri yaralamadan nasıl şeytan taşlanır onu göstereceğim size. Hadi iyi günler.
Çocuk, abi ben çocuğu ayarlamaya gidiyorum. Sen otur abi burada. Otur bekle. Aynaya bak, tamam.
Evet arkadaşlar, büyük an geldi. Bu arada Süzme kardeşimize sürprizimizi hazırlayalım değil mi? Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Çok ballısın. Çocuğun babası gelmiş be.
Babası mı?
Ya. Ha, otur otur hadi.
Süper.
Net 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 net.
Hadi! Hadi! İspanya'dan geldim de hala etkisinden kurtulamadım. David Beckham'ın imaj maker'larını yaptıydım ben. Nerede kesilecek arkadaşımız?
Burada.
Ben burada.
Bu arkadaş ben değil. Bu arkadaş.
Ha, çok güzel. Yakışıklı bir şeye benziyorsun yahu. Çok güzel, çok güzel. Makas. Yok, tarağı ver ilk önce. Tara, çok güzel. Bakalım analiz edelim saçı. Çok güzel. İnce telli ama ahenkle dans ediyor. Çok güzel, çok güzel. Tıraş olmak istiyor musun?
İstiyorum.
Çabuk olalım o zaman. Daha sırada 15 tane erkek bekliyor yakışıklı olmak için.
Evet biz bekliyoruz. Biz bekliyoruz değil mi?
Şu erkeksi hatları biraz daha ön plana çıkarmanın vakti gelmedi mi?
Geldi.
Hazır mısın?
Hazırım.
Kendi kendine ve yüksek sesle söyle. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Çok güzel o zaman, çok güzel. Saçımızı şöyle, oh, fırça. Fırçayı böyle koyalım. Makas. Büyük olanı. Çok güzel. Al bakalım.
Buyurun.
Hazır mısın?
Hazırım.
Kesiyoruz o zaman.
Buyurun.
Yakışıklı olacağım. Yakışıklı olacağım.
Haydi bakalım. Hey. Paris'teyken bu modeli çok çalışmıştım.
Evet.
İlk kuaförlük zamanlarımdan beri çok güzel keserim. Neydi senin isim?
Şey, neydi benimki? Şenay.
Şenay, Şenay. İsmine göre güzel bir saçın olacak birazdan. Nasıl bir bakalım şöyle. Gidişat çok güzel. Saçlara bak saçlara. Düştü bile ben kestim.
Güzel mi?
Hangi şampuan? Sert erkeğim benim. Sert erkeğim benim.
Biraz daha abi buradan.
Nereden abi?
Şurada kaldı biraz.
Köşelerden alalım. Evet. Al bakalım. Asıl işleme geçelim.
O ne ya?
Buyurun. Gel gel, çok yakışıklı.
İşin sırrı.
Oğlum çok güzel oldu lan.
Çok güzel. Vallahi İtalyan gibi oldun ha. Makine şuradan alalım.
Hoppa! Çok güzel. Şaheserimizin son rötuşlarına da geçiyoruz. Alkışlar lütfen. Evet. Şöyle şu taraftan da alalım. Saatler olsun. Manyak oldu ha. Çok güzel. Temizle çocuğum. Çok güzel.
Kızlar. Şey gözlük, ayna gözlük, gözlük.
Ver. Ha, gözlük al. Al bunu. Al bakalım hadi.
Nasıl ya? Ne yaptınız siz abi? Saçlarım elma şekerine dönmüşüm. Ne yaptınız siz? Saçlarım.
Lan çok mu ileri gittik ya?
Yok abi ya, niye ileri gideceksin ki? Önceden hiçbir şeye benzemiyordu. Şimdi hiç olmazsa komik oldu.
Değil mi lan? Haydi bakalım. Güzel erkekler, yakışıklı kızlar. Geçin sıraya. Hepinizi tıraş edeceğim. Haydi. Haydi buraya.
Bahar'cığım, benim bu dersim boş. Ben şimdi sağlık müdürlüğüne gidip şu aşı meselesini konuşacağım.
Aa peki Afet Hanım.
Umarım devletin böyle bir aşı hizmeti vardır, değil mi?
E yoksa oturup Amil Bey'in paraları toplamasını mı izleyeceğiz?
Benim adıma afet güç verirse sahnenin kenarında kalmaya hiç niyetimiz yok. Sahneye atlayacağız. Da nasıl atlayacağız onu bilemiyorum. Sen bana şans dile.
İyi şanslar Afet Hanım.